Kanalıma hoş geldiniz kızlar. Ben dedim ya misafirim gelecek diye, kahvaltıya gelecekti aslında ama biz çok erken kalktık. Onun da gelmesine daha var. O yüzden bir böyle atıştıracağız. Sonrasında evi temizlemeye koyulacağız. Sonrasında tekrardan bir kahvaltı hazırlayıp misafirimi ağırlayacağım inşallah. Gördüğünüz gibi çayda demlemedik. Şöyle birer sallama yaptık annemle. Üstünü böyle bir atıştıralım, gelelim. Gerçi atıştırmak için annem neden bu kadar çok kahvaltılık koymuş ben bilmiyorum. Sen niye indin oradan aşağıya? Gel buraya. Paşa. Kız gelsene buraya, gelsene buraya. Senin o tüylerine bakışlarını verene kurban olurum ben. Çok seviyorum seni. Çıkamıyor kızlar. Bizim kuşun kanadı şey olmuş, tutulmuş bir hastalıktan ötürü. O yüzden aşağı iniyor ama evine çıkamıyor. Bakın uçamıyor. Şimdi nasıl kendi evine giriyor. Oy kurban onun aklını verene. Çok güzelsin. Aman evine girme, tamam mı? Tamam, seni yükseğe koymayayım o zaman, korktum. Gel şöyle. Aferin sana. Paşa. Misafirim geldi. Ben de kuymağımı hazırladım. Anneme şöyle bir uzattırıyorum. Ya bu kuymağın tarifini çok istiyorsunuz. Aslında tariflik bir şey yok da peyniriyle alakalı.
Kalkayım mı koltukta? Tamam.
Kalk hadi kalk.
Kalkıyorum, kalkıyorum.
Uzasın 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 uzasın.
Daha kalkmayayım, oturayım öyle.
Bu Trabzon'dan alınan özel kuymak peyniri olduğu için bu kadar. Ama kuymak peyniri bulamayan arkadaşlar A101'de de BİM'de de kolot peyniri olarak geçiyor. Ama bu kadar uzamıyor da.
Neyse.
Kaşar peyniri katmayın. Kaşar peyniri uzamıyor ve içinde eriyor. Aklınızda bulunsun. Kolot peyniri alın. Ya güzel uzattım. O zaman bize afiyet olsun.
Nasıl gözüküyorum? Ne yapıyor bu kız diyorsunuz değil mi? <gasps> Aman Allah'ım, o kadar sıcak, o kadar sıcak. Şimdi bizim evin şöyle bir sorunu var. Bizim eve gelen veya videolardan gören herkes evimizi çok beğeniyor. Büyük diyor, işte hani güneş alıyor diyor falan. Ama bizim evin şöyle bir sıkıntısı var. Bizim ev sadece şu taraftan güneş alıyor. Ve bu taraf kapalı komple. Yani tek cephe. Bizim önceki taşındığımız ev 3 cepheliydi. Sabah, öğle, akşam. O full. Bir tarafta güneş varsa diğer iki tarafta yoktu. Hep böyleydi. Ve iki tane balkonumuz vardı. Ve arka balkonumuzun önünde kocaman bir ağaç vardı. Allah'ım çok sıcak, terliyorum. Sürekli o balkonda fırıl fırıl efil efil oturuyorduk. Ama burada güneş vuruyor. Cam açsam bile hani gelen rüzgar sadece tülü kaldırmaya yetiyor ve cidden çok boğucu ve evi 2-3 günde bir silip süpürmeseniz evde hemen böyle yemek kokusu, hani bir şey kokusu, yaşanmışlık kokusu diyeyim hani o koku kalıyor. O yüzden sürekli temizlik istiyor bu ev. Sürekli tüllerinin yıkanmasını istiyor. Çünkü ne kadar evi açarsan aç hani cephene böyle cereyan yapmadığı için o zaman bir koku kalıyor. Ve bu bizi çok zorluyor. Bugün gelen arkadaşım Pendik'ten gelmişti, Nazlıcığım. Aslında ortak bir yerde buluşalım dedi ama ben pek şey yapmadım. Hani evimde ağırlamak istedim. Onun için çok zor oldu. Bir de dizlerim çok ağrıyor. Onu o şekilde misafir etmek istedim. O da sağ olsun kırmadı, geldi. Çok güzel bir gün geçirdik. Annem çok memnun kaldı. Benim annem benim bütün arkadaşlarımla sohbet muhabbet eder. Hani o da özenir işte. Ha arkadaşım mı geliyor deyip böyle hani baş çevirip gitmez. O da özenir misafirimiz der. Ve benim arkadaşlarım, annemle tanışan arkadaşlarım annemle tanıştıktan sonra benden çok annemle arkadaş olmaya başlıyorlar resmen. Öyle devam ediyorlar. Bugün sıcaktan dolayı, hatta bugünlerde artık sıcaktan dolayı pek bir video çekebileceğimi sanmıyorum. Yarın da belki video çekemem ama bilemiyorum hani. Biliyorum her gün video at abla, işte bir saat konuşsan izleriz abla, akşama kadar seni dinlerim abla diyen arkadaşlarım var. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Fatma düğünden sonra YouTube yorumlarıma pek fazla cevap veremedim. Elimden geldiğince beğenmeye çalıştım. Bunun sebebi hem sıcak hem gerçekten çok yoğun günler geçiriyordum. Hani size videoda yansıttığım kadarı var. Mesela hani bir vlogda işte oturduk bütün gün boyunca evdeyiz, hani oturuyoruz falan gibi gözükse de aslında onun kamera arkasında köyde yapılacak ve ev içerisinde yapılacak, bahçede yapılacak işleri hallediyorduk. Tabii hava sıcak olduğu için bunu video yansıtırken tesettürümüze dikkat etmemiz gerektiği için maalesef ki bu aşamada sıkıntı yaşıyorduk ve hani uygun olmadığımızda da video çekemiyorduk. Bir laf ne kadar çok uzatılırsa o kadar uzattım, fark ettiniz mi? Bu bir Hatice Ebrar <laughs> tüyosudur. Bana arkadaşlarım şey der bazen.
Ya Hatice, bazen bir şey anlatıyorsun, önemsiz bir şey ama öyle bir anlatıyorsun ki çok önemliymiş gibi dinliyoruz. Bu nasıl yapıyorsun falan diyorlardı. Bu da beni <laughs> bazen lafı çok uzatıyorum. Afgan mesela bu konudan çok şikayetçi. Sanırım Günler'de. Ben Günler'in bebeğine elbise baktım Melis'e. Günler bana hiç mesaj atmadı. Günler'in doğum günü yaklaşıyor bu arada. Ama kuzum benim ya, uzakta. Olsun, gelecek. Allah'ın izniyle gelseydi bir. Melisa'yı çok özledim. Bir de videoyu kapatmadan önce birkaç tane çok fazla sorulan sorulara cevap vermiş olayım. Bugün sizlerle güzel bir haber paylaşayım. Şu an aklıma ne geldi biliyor musunuz? Bu videonun kapak fotoğrafı için hiç fotoğraf çekmedim. Neden çekmedim? Videonun içinden alacağım. Neyse. <laughs> Bu pek önemli bir mevzu değil. Size güzel haberi veriyorum. Bugün Can'dan bana mesaj geldi. Sayın Mehmetcan Horasan, 22 Temmuz Çarşamba saat 11.15'te Mardin çıkışlı uçuşunuz gerçekleşmiştir. Hani biletiniz kesilmiştir. İşte bilet numarası zart zurt onları atmış bana. Ben de ona yazdım ki Sayın Mehmetcan Horasan, 22 Temmuz Çarşamba 11.15 yok 11.30 13.30'da doğru 1.30'da. Sözünle kavuşacaksın. Dilerim ki mutluluğunuz daim olur. Daha güzel günleriniz olur. Allah bundan sonra bundan başka ayrılık vermesin diye mesaj attım. <laughs> Yani Can uçak bileti alamış. Bugün 15 gün kaldı. Peki Hatice, sen neden İstanbul'a döndün? Birincisi ben köye giderken bir hafta kalırım diye gittim. Fatma'nın evini yerleştireceğiz diye gittim. Tabii işler uzadı, eşyalar geç geldi falan filan oldu. Bir yer kadar kaldım. İyi ki de kalmışım. Bu sıcakta şu an var ya buharlaşacağım. Bildiğiniz buharlaşacağım. Sürekli kolonya sürüp böyle ferahlamaya çalışmaktan tenim soyulacak gibi hissediyorum. 28 Temmuz'da Can da geldiğinde annem, ben, Ali ve Can dördümüz beraber köye gideceğiz inşallah Fatma'nın düğününe. Can da bizimle kalacak. Annem niçin köye gelmedi? Annem kızlar normalde biliyorsunuz ki belediyede çalışıyor ama MS hastası olduğu için pandemiden dolayı devlet MS hastalarını çalıştırmadı. Yani işten çıkarma bir durum zaten pandemi sürecinde olmuyor biliyorsunuz. MS hastası olduğu için devlet onları çalıştırmadı. Aynı zamanda kronik rahatsızlığı olanlar şehir dışı, şehirler arası yolculuk da yapamadığı için annem köye gelemedi. Düğün için izin almaya çalışacak ki muhtemelen alabilir. Zaten o vakte kadar da işe de başlatabilirler, bilemiyorum. Öyle. Bugünümüz böyle geçti. Anam ne dilim düştü, çenem düştü, ne konuştum değil mi? Çok sıcak. Allah sıcaktakilerin <laughs> yardımcısı olsun. Çok sıcak.
Allah'ım yardım et. Az bir rüzgar esiyor, diyorum ki Allah'ım ne büyük nimet ya Rabbim, bir daha ver ne olursun <laughs> diyorum. Öyle. Sıcakta video çekmeye çalışmak çok zor. Yapamıyorum bazen. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın ve dikkat edin.